Sayın Ataş.
Teşekkürler Sayın Başkan. Ruhsatsız ya da ruhsata aykırı yapıların imar ve iskan sorunlarının çözülmesi amacıyla iki bin on sekiz yılında hayata geçirilen imar barışı sorunları çözmek bir yana daha da büyük sorunlara sebep olmuştur. Bugün üç milyondan fazla imar barışı mağduru vardır. Kanunun çıktığı dönemde doğru bilgi verilmeden, konunun teknik, hukuksal ve cezai boyutları anlatılmadan vatandaşların başvuru yapması teşvik edilmiş, hükümet bu şekilde ciddi miktarlarda para toplamıştır. Daha sonra ise yüz binlerce kişinin eksik başvuru, son ödeme tarihini geçirme ya da uydu görüntülerindeki uyuşmazlık gibi nedenlerle belgeleri iptal olmuş, yüz binlerce yapıya yıkım kararı çıkarılmıştır. Dişinden tırnağından artırdıkları paralarla kendi tapulu arazilerine ev yaptırmış bu insanları daha fazla mağdur etmeye kimsenin hakkı yoktur. Bu sorunun yeniden detaylı bir düzenlemeyle çözülmesi gerekmektedir diyor Genel Kurulu saygıyla.